Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vay testereyi kest.
Evet.
Benzinle mi çalışıyor bu?
Benzinle çalışır, evet.
Vay anasını. Kaç basıyor peki?
1500 basar.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Kaç vites?
4 vites.
Ulvi! Allah'ım ya Rabbim, vallahi benzinle çalıştıracağım seni şimdi ha. Allah Allah, Koray'ı bulmamız lazım. Amiyane tabir.
Ya Ceva ortağım, şundan bir tane alsak ya ya. Sabah filmde gördüm var ya, çok işlevsel bir alet ha.
Ne yapacaksın? İçine mi sokacaksın? Dümensiz yürü!
Sebep olmaktadır. Borsa yükselişe geçti.
Oley be! Woo! Oğlum! Lan 3000'den aldığım kağıt olmuş 3700! Kapıştır! <laughs>
Allah!
Yapıştır!
Kardeşim ben var ya gideyim şimdi sokaklardan kağıt toplayayım ya. Süper işmiş ha. Ceva, ben de kendimin var ya %15'ini böyle halka arz edin diyorum ha. <laughs> Küçükken başlamak lazım hacı.
Ulvi, get out. Git dışarıda bekle hadi yallah.
Paraya para demeyeceğim, başka bir şey diyeceğim.
Yetersiz ağzından çıkan sesi kulağın duyuyor mu ya? Mamana! 27 yaşında adamsın, ağzını zortlatıyorsun ya. Bırak şu aleti, aletsiz Ulvi.
Ya Ceva kardeşim ya. Var ya şu borsadan dünyanın parasını kaldırdın. Şu kardeşine bir tane motorlu testere çok görüyorsun ya. Bir tane alalım aga, tamam mı? Birbirimizin arkasından böyle çalıştırıp şakalaşırız.
Oğlum bırak, bak vallahi sana takacağım şimdi motoru ha. Bırak şunu, Duduş'la çalışan Ulvi. Motorun Ulvi, yürü, yürü. Şimdi bak Şerbetçik. Babam dükkanı almasın diye adamı biraz daha oyalayacağız, tamam mı? Ve sen iyi dinle beni, başkası gibi davranacaksın, unutma.
Başkası. Kim gibi mesela? Ha? Başkası. Mürsel gibi davranayım mı? Tarzan. Hop, aldım 2 puan. Nasıl?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Turnikesi kırık. İçeride başkası ol. Kendin olma, böyle çok daha güzelsin.
Aa, yürü git lan.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Ben dün sizi arayan talibim. İsmim Çetin. Bu da iş ortağım Rutkay.
Merhabalar.
Merhabalar.
Her türlü ortağız.
Memnun oldum. Dükkanı nasıl buldunuz?
Ah, duvarlar. Duvarlarda bir hüzün var.
Ne hüznü canım? Daha yeni kaplattık.
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Benim ortağım biraz kaygısaldır da siz ona bakmayın. Şimdi efendim biz aslında bu iş yerinde kesim işi yapmayı düşünüyoruz. Atıyorum at olur, kanguru olur. Ama bu iş yeri bana biraz böyle müsait gibi gelmedi.
Siz iş adamı değil misiniz? Ne kesimi bu?
Bu iş büyüyecek, burası pilot bölge olacak.
Ah çocuk, pilotla mı keseceğiz?
Rutkay, nafakanı keserim bak. Efendim bana siz bir süre verin, ben biraz düşüneyim, karar vereyim, öyle size tekrar geri döneyim. Bakın olmadı yandaki dükkanı da alır, arayı yıktırır, geniş bir alan elde ederiz. Biz burada kanguru bile zıplatırız.
Bakın ben bu işi çabucak bitirip yurt dışına çıkacağım. Size akşama kadar müsaade. Olmadı temiz bir amca var, ona vereceğim dükkanı.
Ben de temiz mispakım. Ben de temiz mispakım. Hiç merak etmeyin. Bakın yarın akşama kadar sizi ödüllendireceğim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Rutkay, sağ ol.
Görüşmek üzere.
Rutkaycığım buyur.
Kuzum, bilmem dikkat edebildim mi? Parkelerde ince bir sızı var. Ha? Yok mu?
Rutkay yürü.
Ah!
İyi günler.
Ah! Ah! Gördün mü ortağım ya? Testereyi kaptım. Tamam mı? Allah ya! Kriz var diye zam yapmışlar, kaçırmadım aga. Bakın. Kaldır, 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 kaldır. <laughs> Ortağım ne oldu şimdi ya? Bana bak, ezildiyse şöyle öpeyim de gelsin diyeceğim ama... Evde yalnızız ya, yanlış anlaşılır.